Sodyum laktat E325 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sodyum laktat E325 fermantasyon süreçlerini etkiler mi? Sodyum laktat E325, laktik asit bakterilerinin fermantasyon aktivitesini genellikle destekler veya nötr etkiler. Lactobacillus türleri için karbon kaynağı olarak kullanılabilir ve fermentasyon hızını artırabilir. Maya fermantasyonunda %1'in altındaki düşük konsantrasyonlarda olumsuz etki göstermez. %2'nin üzerindeki yüksek konsantrasyonlarda maya aktivitesini kısmen engelleyebilir. Asetik asit fermantasyonunu yavaşlatabilir ve asetik asit bakterilerine karşı antimikrobiyal etki gösterebilir. Probiyotik bakterilerin gelişimini destekleyici etkisi vardır. Maya fermantasyonunda düşük dozajlarda kontaminant bakterilere karşı koruma sağlar. Starter kültür bakterilerinin seçici gelişimini destekleyebilir. pH tamponlama özelliği fermantasyon pH'ını stabilize eder. Fermente süt ürünlerinde doğal laktik asit ile sinerjistik etki gösterir ve tat profilini destekler. Sodyum laktat E325 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.